Evet sevgili öğrenciler merhaba. Şimdi sizinle EBA canlı derse nasıl birlikte giriş yapacağımızı göreceğiz. Hemen tarayıcımızı açıyoruz. Evet, tarayıcımızdan sevgili öğrenciler EBA yazıyoruz. Tıklıyoruz. Bakın karşımıza gelen bu EBA'nın web sitesine giriş yapıyoruz. Evet. Şimdi bakın burada karşımıza EBA'nın sitesi geldi. Bakın şurada hemen bu sağ kısımda EBA'ya devam et kısmı var. İsterseniz hemen buradan devam edebilirsiniz. Canlı derse buradan giriş yapabilirsiniz. İsterse bakın canlı dersinizin olup olmadığını önce buradan öğrenebilirsiniz. Öyle giriş yapabilirsiniz. Burası daha pratik. Direkt derse giriş yapmanızı sağlar. Ben önce EBA'ya devam etten gideceğim sevgili öğrenciler. Bakın bu kısma TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. İki defa TC gireceğiz. Ben şimdi bu girdiğim kısmı size göstermeyeceğim. Biraz sonra kapatacağım. Bakın burada canlı derslerimle ilgili bana bilgi verdi. Bakın EBA'ya devam et diyorum. Şu an bir tane canlı dersim varmış. Buna yetişmeye çalışalım. Evet. Tekrardan bakın öğrenci, bakın şurası şu an öğrenci kısmı açıldı. Öğrenci için tekrardan giriş yapmam lazım ve ben size bu kısmı yine göstermeyeceğim. Siz bilgilerinizi girin ve daha sonra giriş yapa tıklayın. Evet, şu an bakın giriş yaptık. Burada hemen eğer öncesinde kurulum yaptıysanız, EBA canlı dersin, EGZ uygulamasının kurulumunu yaptıysanız sevgili öğrenci hemen katıla tıklayabilirsiniz. Ancak biz bunu yapmadık ve canlı derse katılmak istemiyorum, EBA'ya devam et diyeceğim. Şu an canlı ders olmasaydı bu sizin karşınıza çıkmayacaktı, onu da söyleyeyim. Ben daha önceden kurulum yaptığım için tıklasaydım direkt canlı derse katılmış olacaktım ama ben size bunun kurulumunu öğretmek istiyorum sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, şu an ekran karşıma geldi. Bakın bu ekrandan şu tarafı görüyor musunuz? Sol tarafı bakın. Sol tarafta canlı dersler kısmı var. Oraya tıklıyorum. Bakın benim şu kısımda benim bugünkü sevgili öğrenciler canlı derslerim görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şurada, bakın şu kısımdan sevgili öğrenci incele derseniz canlı dersle ilgili bilgileri görürsünüz. Ama ben şu an onu görmeyeceğim sevgili öğrenciler. Ben <clears throat> öncelikle kurulum yapmam gerekiyor. Benim canlı ders uygulamasının kurulumunu yapmam gerekiyor sevgili öğrenciler. Bunun için şuna dikkat edeceğim. Burası bakın, buraya çok dikkat edin. Püf noktası bu. Bakın sağ alt köşede sizin antivirüs programınız vardı. Bakın ben AVG'yi kullanıyorum. Bunun üzerinde sağ tıklıyorum. Bakın bunun üzerinde sağ tıklıyorum. Hemen bekliyorum şimdi.
Bakın antivirüs programımı kapatıyorum. Gördünüz mü? Bakın evet durdur diyorum. Bakın şu an antivirüs programım kapalı gördüğünüz gibi. Sizin antivirüs programınız başka bir yazılım olabilir. Onu nasıl kapatılacağını internetten bakabilirsiniz. Daha sonra bakın arama motoruna, bakın Windows'un arama motoruna Windows güvenlik duvarı. Bakın Windows güvenlik duvarı yazıyorum. Buna tıklıyorum. Güvenlik duvarına tıklıyorum. Bakın burada güvenlik duvarı şu an açık. Eğer siz burada antivirüs programınızı kapatmanıza rağmen giremiyorsanız bakın şu kısımda Windows güvenlik duvarını etkinleştir veya devre dışı bırak var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın buradan şu seçenekleri seçiyorsunuz. Görmüş olduğunuzu ve tamam diyorsunuz çocuklar. Bakın şu an kapandı. Uyarı da geldi bakın. Karşınıza da sevgili çocuklar bakın bu şekilde bir kırmızılarla dolu ekran geliyor. Bu normal. Bunu daha sonra gelip yine buradan bu kısmı tıklayıp açabilirsiniz. Eğer bunu canlı derse bağlanamazsanız yapın. Şimdi bunu sevgili çocuklar kapattım. Bakın canlı ders uygulamamı geldim. Antivirüs programı da kapattım. Bakın antivirüs programını mutlaka kapatın. Bunu sadece ilk kurulumda yapacağız. Daha sonra açabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şimdi canlı ders uygulamasını tıklıyoruz bakın indirip kurun diyor. Şu an burada bakın bana bir indirme bağlantısı verecek. Buraya biraz sonra indirmem gelecek. Evet çocuklar. Bakın şimdi şu kısmı EBA canlı ders Exe uygulamam indi. Bakın buna tıklıyorum hemen. Bu dosyayı çalışmak istiyor musunuz diyor. Evet çalıştır diyorum. Bakın karşımıza bu çıkıyor. Evet diyorum. Bakın kuruluma devam etmek için sonraki üzere tıklayın diyor. Kur diyorum sevgili öğrenciler. Bakın şu an dosyamı kuruyor. Bunun kurulmasını bekliyorum sevgili öğrenciler. Bakın şu an antivirüs programım hala kapalı. Evet kurulumumu yaptım. Bitti diyorum sevgili çocuklar. Evet şimdi kurulumum yapıldı. Artık canlı derse katılmaya sevgili çocuklar hazırım. Bakın hemen şuradan sevgili çocuklar canlı derse ne yapıyorum? Bakın katıl diyorum. Bakın gördünüz mü? Katıla tıkladım. Bakın uygulamayı indirmediyseniz tekrardan uygulamayı indirin diye size bir uyarı ekranı geliyor. Ben artık bunu yükledim ve bakın katıla tıklıyorum. Evet, karşıma bir ekran daha geldi. EBA canlı ders adlı uygulamayı aç diyorum. Evet, şu an bekliyorum.
Evet, öğretmenimizin dersi başlatması gerekiyormuş. Bakalım öğretmenimiz dersi başlatsın. Siz bu arada bilgisayar sesini sevgili çocuklar buradan tıklayarak deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Evet, şimdi öğretmenimiz bakın canlı dersimizi açtı sevgili çocuklar. Ekranımın gelmesini bekliyorum. Şu an bağlantı bekleniyor. Biraz EBA'da yavaşlık var. Evet, ekranım geldi. Bakın ekranımda bilgisayar ses sistemi ile bağlan veya hoparlör veya mikrofon test edin diyor. Harici hoparlör ya da mikrofon taktıysanız, bunu kullanıyorsanız buradan bunu test edebilirsiniz. Ben bilgisayar sesimi kullanıyorum ve bunu tıklayarak devam ediyorum. Evet, şimdi bakın karşımıza geldi. Şu an ben sevgili öğrenciler öğretmenimizin ekranını kapattım. Kamerasını kapattım. O yüzden bakın normalde şu an bu kısımda öğretmenimizin kamerası açık olacak. Onun açık olması gerekiyor. Ve ben öğretmenimizi sevgili öğrenciler telefondan bağladım. Şu an o yüzden öğretmenimizin telefon bağlantısını görüyorsunuz. Bilgisayardan bağlamış olsaydım burada görmüş olduğunuz ekran biraz daha sevgili öğrenciler farklı bir ekran olacaktı. Onu da size söyleyeyim. Daha farklı bir ekran görmüş olacaktınız. Evet, böylelikle sevgili öğrencilerim canlı ders uygulamamızı öğrenmiş olduk. Bakın şu an benim işim bitti. Canlı dersimi aldım, öğrendim diyelim. Çıkmak istiyorsunuz. Bakın şu kısımdan canlı dersten ayrıl kısmından tıklayıp çıkabilirsiniz. Veya bakın bu ekran paylaşım kısmı var. Bu ekran paylaşımına sizin yetkiniz yok. Bu tamamen öğretmenle ilgili bir yer sevgili çocuklar. Öğretmeniniz size oradan videoları izletebilir. İstediği ekranı, kamerayı kullanıp gösterebilir veya beyaz akıllı tahta oluşturabilir. Bakın buna sizin yetkiniz yok. Bu öğretmeninizin yapacağı bir şey. İfadeleri gelecek olursak öğretmeninize buradan alkış ve tamam işareti gönderebilirsiniz. Katılımcıları buradan sevgili öğrenciler katılımcılara tıklarsanız katılımcılar kısmından da katılımcıları görebilirsiniz. Evet çocuklar, sesinizi buradan açıp kapatabilirsiniz. Öğretmeniniz de sizin sesinizi açıp kapatabilir. Çocuklar, içeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer Windows 7 bilgisayar kullanıyorsanız ve girişte sıkıntı yaşıyorsanız kanalımızda Windows 7 bilgisayara nasıl kuracağınızı gösterdim. Hata almadan giriş yapacağınızı gösterdim. Umarım sizin de işinize yarar. Herkese iyi günler diliyorum. Hepinize başarılar sevgili çocuklar. Hoşça kalın.